Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin konusu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın teşkilat yapısı. Ee, bildiğiniz gibi e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik açısından e, bu bakanlık önem kazanıyor. Bu bakanlık e, bütün teşkilatları, kanunları, kanunların takib, takibatını, kanunların e, uygulanmasını takip eden bir bakanlık. Bu nedenle bu bakanlığın teşkilat yapısını e, yine ders kapsamında kullanacağımız kitaptan e, irdelemeye bakıyoruz. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışma hayatını, işçi-işveren ilişkilerini, iş sağlığını ve güvenliğini düzenlemek, denetlemek ve sosyal güvenlik imkanını sağlamak, bu imkanı yaygınlaştırmak ve geliştirmek, yurt dışında çalışan işçilerimizin çalışma hayatından doğan hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek amacını, amacıyla kurulmuş bir bakanlıktır. Hatırlarsanız bundan önceki derslerimizde neyi anlatmıştık? Bir çalışan vardı, bir çalıştıran vardı. Çalışan ve çalıştıranlar arasındaki hak ve hukuku koruyan kurum da devletti. Yani devlet ne yapıyordu? Terazinin bir çalışan ve çalıştıranlar arasındaki ilişkileri düzenliyordu. İlişkilerin e, tarafı oluyor, tarafı olmuyordu. Yani ilişkilerin adaletli bir şekilde yürütülmesini sağlıyordu. Ne çalışan lehine ne çalıştıran lehine. İkisinin de dengesini e, koruyan bir yapı arz ediyordu. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı üç bin yüz kırk altı sayılı Çalışma Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkındaki kanun ile kurulmuş. E, görev ve yetkileri üç bin yüz kırk altı sayılı kanun ile belirlenmiş ve düzenlenmiş bir bakanlıktır. E, buna göre bakanlığın görevleri teşkilatlarıyla ilgili kurulmuş bulunan üç bin yüz kırk altı sayılı kanunun ikinci maddesinde ne yapılmıştır? Görevleri tanımlanmıştır. Nedir görevleri? Çalışma hayatını düzenleyici işçi-işveren ilişkilerinde çalışma barışının sağlanmasını kolaylaştırıcı ve koruyucu tedbirler almak. Yani ne çalışan lehine ne çalıştıran lehine dengesini korumak son derece önemli. Barış içinde e, çalışmasını sağlamak, çalışma hayatının barış içinde e, yürütül, Yürütülmesini sağlamak, demek ki bununla ilgili tedbirler almak önem kazanıyor. Çalışma hayatındaki mevcut muhtemel meseleleri ve çözüm yollarını araştırmak yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görevleri arasında yer alıyor. Yani herhangi bir sorun çıkarsa da arabulucu, arabuluculuk yapıyor. Üçüncüsü, ekonominin gerektirdiği insan gücünü sağlamak için gerekli tedbirleri araştırmak ve uygulanmasının sağlanmasına yardımcı olmak. Tabii insan gücü önemli arkadaşlar. Çalıştıran insanlar ne yapıyor? Çalışacak eleman arıyor. Çalışan insanlar da doğru, adaletli, ücretini zamanında veren patron arıyor. Dolayısıyla bu ikisinin yapısını, çalıştıranların sağlanmasını, sağlıklı bir biçimde çalışma hayatının düzenlenmesi önem kazanıyor. Yine dördüncü bir, ikinci maddedeki dördüncü görev, istihdamı ve tam çalışmayı sağlayacak, çalışanların hayat seviyesini yükseltecek tedbirler almak. Elbette çalıştıranlar daha az ücret vermek istiyor, çalışanlar da daha fazla ücret almak istiyor. Şimdi ikisinin arasında dengeyi kim kuracak? Dengeyi elbette devlet adına Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapacak. Yani ne çalıştıranların, yani işverenlerin, ne de çalışanların, işçilerin haklarını birbirine yedirmeyecek. Aksi takdirde çalışma hayatında bir denge olmaz, kavga çıkar. Yine çalışanların mesleki eğitimlerini sağlayıcı tedbirler almak. Bildiğiniz gibi çalışanların da bazı konularda kendini geliştirmesi gerekiyor. Günümüzün en büyük sorunu, özellikle çalışma hayatını çok iyi bilirsiniz. Çalışma hayatındaki en büyük sorun, her eline matkap alan ben ustayım diyor ya da e, kerpeten tornavida alan, işte pense alan çıkıyor piyasaya, ben ustayım diyor. Gerçekten usta mıdır? İşte kocaman bir soru işareti. O kadar çok sıkıntılarla yaşıyorsunuz ki bunların hepsi işte eğitimsizlikten, eğitimin e, düzgün bir şekilde yürütülmemesinden kaynaklanan bir e, yapı. İşveren diyor ki bunu diyor kısa sürede yap diyor. Öbürü de diyor ki tamam diyor, e, kapatıp gidiyor. İşte banyoya giriyorsunuz. Normalde suların belirli bir yerden, giderden gitmesi gerekiyor. Gidere toplanması gerekiyor. Ama bir bakıyorsunuz ki gidere toplanmıyor, başka bir yere toplanıyor. Dolayısıyla her seferinde banyonun o suyunu aktırmak için uğraşıyorsunuz. O kadar çok bunun gibi benzer, bunun benzeri o kadar çok şey var ki. İşte e, Düzgün, işini düzgün yapılmıyor. Demirci doğru düzgün demir döşemiyor. Betonu karan beton yapmıyor. Elektrikçi doğru kabloyu e, kullanmıyor. Mobilya yapan e, efendim doğru kumaşı doğru dikişi gerçekleştirmiyor. Gömlek diken düğmesini yanlış dikiyor. Fermuarı işte belirli e, özelliklerde olmuyor gibi. Bunun gibi o kadar çok hemen hemen günlük kullandığınız araç gereçlerde sıkıntı var ki. Neden? İşte çalışanların eğer siz eğitim seviyelerini doğru planlamazsanız, eğitim seviyelerini geliştirmezseniz bunun gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yine çalışma hayatında ya da diğer hayatın diğer kademelerinde meydana gelen engelli bireyler var. E, engelli bireylerin de çalışma hayatına entegre edilmesini sağlamak, şüphesiz onların da yapabilecekleri çok sayıda iş vardır. Bunların e, geliştirilmesini sağlamak, engellilerin mesleki rehabilitasyonu sağlayacak tedbirler almak, bunları da hayatın içine entegre etmekte yine bakanlığın görevleri arasında yer almaktadır. İş sağlığı ve güvenliği de sağlayacak tedbirlerin uygulanmasını izlemek. Bakın, kanun arkadaşlar bir yere kadar, kanunun e, uygulanması son derece önemli. Eğer siz kanunu, çok güzel kanunlar çıkarabilirsiniz. Ancak kanunları uygulayacak mekanizmaları kuramazsanız yine kanunlar e, hukuk deyimiyle güdük kalır. Yani kanun işlemez. E, dolayısıyla kanun var ama yapan yok. O zaman sıkıntı, kocaman bir sıkıntı var demektir. Yine bunu da uygulanmasını sağlamak e, da yine bakanlığın görevlerinden bir tanesinde. E, bir çok önemli bir görevlerinden bir tanesinde çalışma hayatını denetlemek. Bakın devletin ana görevi denetimdir arkadaşlar. Devlet eğer doğru denetim yaparsa, doğru bir hak ve adalet üzerine bir denetim yaparsa şüphesiz bunda o devletin içinde yaşayan tüm bireyler ne yapar? Mutlu ve huzurlu olur. Bu nedenle denetimlerin doğru ve adaletli yapılması gerekiyor. Yine bir diğeri sosyal adalet ve sosyal refahın gerçekleşmesi için tedbirler almak. Tabii insanlar sadece çalışma hayatından ibaret değil, insan yaşamı çalışma hayatının dışında da bir yaşam var. Bununla ilgili tedbirleri almak da yine nedir? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Yani insan hasta olduğunda hastaneye gitmeli. İşte bir takım ihtiyaçları doğduğunda o ihtiyaçları giderecek yapılar ortaya çıkmalı. Bunlar da nedir? Yine bakanlığın görevleri arasındadır. Çeşitli fizyolojik, ekonomik ve sosyal risklere karşı sosyal sigorta hizmetlerini yürütmek. Evet, bakın son derece önemli. Ee, Rahatsızlanan, hastalanan, iş göremez duruma gelen, engelli hale gelen insanların da rehabilitasyonunu yapmak, onların hak ve hukukunu korumak da yine bakanlığın görevleri arasındadır. Sosyal güvenlik imkanını sağlamak, yaygınlaştırmak, geliştirmek. Herkes, e şimdi bunun için bir bütçe gerekir değil mi? E, sigorta primi diye bir prim var mesela. Sigorta primi ne yapar? Bunların yapılmasına sağlayacak fon oluşturur. İşte aracınıza sigorta yaparsınız. Neden? Herhangi bir kaza anında aracınızın o sigorta fonundan karşılanmasını sağlamak için. Bunlar son derece önemli kavramlar. Ha, kimse istemez. Tabii ki e, bu tür e, bozulmaları, işte sigortaya ihtiyaç kalmasını kimse istemez. Ama ihtiyaç kaldığında bunlar da önemli e, bir yapı ortaya çıkarıyor. Yine başka ülkelerde çalışan e, işçilerin, Türk vatandaşı olan kimselerin hak ve hukukunu korumak, onların hak ve hukukuna yönelik olarak çalışmalar yapmak, onların hak ve hukukuna yönelik e, o ülkeler nezdinde girişimlerde bulunmak da yine bu bakanlığın görevlerinden bir tanesidir. Yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sadece yurt içinde yerleşik Türk vatandaşlarını değil, yurt dışındaki vatandaşlarının da hak ve hukukunu, özellikle çalışan, çalışma hayatındaki hak ve hukuklarını da ne yapmak? Korumak, e, geliştirmek durumundadır. Yine çalışma hayatını geliştirmek, çalışanları koruyucu ve çalışmayı destekleyici tedbirler almak. E, bunu şöyle bir örnek veririm. Her insan tembeldir değerli arkadaşlar. Bakın, tembeldir. Çalışmayı kimse sevmez. Ama çalışmayı e, teşvik etmek, çalışanları e, daha iyi koşullara getirmek, e, dolayısıyla çalışa, çalışmayı artırmak da yine bu bakanlığın görevlerinden bir tanesidir. İnsanları çalışmayı ne yapması? Teşvik etmesi, insanları çalışkan bireyler haline getirmesi gerekiyor. Eğer insanları çalışkan bireyler haline getirmezseniz insanlar tembellik yaparlar, çalışmazlar. Bu nedenle insanların çalışmayı teşvik etmeyi, çalışmaya azmettirilmeyi, azmettirilmesi gerekiyor. E, bu da yine bakanlığın görevlerinden bir tanesidir. Bakanlığa bağlı ve ilgili kuruluşların amaçları ve özel kanunları gereğince idare edilmesini sağlamak, iş istatistiklerini derlemek, toplamak, bunları e, yayınlamak, buna göre e, bir takım politikalar geliştirilmesine yardımcı olmak. Bakın, istatistik ne için gerekli? İstatistik e, bundan sonraki işler için gerekli. Yani ona göre politikalar gerek, geliştiriyorsunuz. Buna göre e, stratejiler belirliyorsunuz. İşte şu kadar şöyle olursa bu kadar böyle olur bağlamında. Mevzuatla mevzuatı ilgilendiren diğer işleri yapmak, iş yerlerinde sağlık ve güvenlik risklerini önleyici ve koruyucu hizmetleri yürütenlerin niteliklerini belirlemek, eğitimlerini ve sertifikalandırılmalarını sağlamak. E, demek ki iş e, sağlığı ve güvenliği dersi de bu bağlamda e, sizlere veriliyor. Yani e, iş yerlerindeki görevlerin de e, yapılmasını sağlayıcı tedbirler alınması da yine bu bakanlığın e, görevlerinden bir tanesidir. E, bununla ilgili personel tahsis edilmesi, personellerin e, işte eğitilmesi, personellere bilgi verilmesi, personellerin hazır tutulması, e, bunlar, bunlar da önemli noktalardan bir tanesi. Mesleki yeterlilik sisteminin oluşturulması ve işletilmesi için gerekli tedbirleri almak da yine bu bakanlığın görevlerinden bir tanesidir. Şunu unutmayın arkadaşlar, hemen hemen her okulda vardı. Eskiden biz okullara gittiğimizde benim en çok ilgimi çeken e, yangın köşesi vardı. Orada şöyle e, bir şey vardı, basamaklı, işte kovalar vardı. Kovaların içinde kumlar, bir tane e, duvarda e, şeyler, kancalar, işte bir tane kürek, e, yangın tüpü vesaire, yangın köşesi vardı. Bilmiyorum dikkat etmişsinizdir, okullarda yangın köşeleri vardı. Şimdi tabii yangın köşelerinden ziyade yangın söndürücü cihazlar var. Hemen hemen her araçta yangın söndürücü cihazlar var. İşte sitelerimizde, oturduğumuz yerlerde, hatta evlerde herhangi bir yangına karşılık yangın söndürücü tüpler var. E bu tüplerin oluşturulmasını, bu tüplerin e, ilgili yerlerde konulması da yine bu bakanlığın görevlerinden bir tanesi. Çok basit gibi gelen ama son derece önemli yapılardan bir tanesi. Yine sitelerimizde, oturduğumuz yerlerde e, yangın için e, gerekli e, itfaiye sistemleri var. Sitelerimizde mesela yangın e, vanaları var vesaire gibi. İşte alarmlar var. E, lütfen bunları da oynamayınız. Bunları da koruyunuz. Çünkü onlar son derece önemli görevler icra eder arkadaşlar. Demek ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı e, gerçekten sadece çalışma hayatında değil, sosyal hayatın içinde de önemli bir ne yapıyor? Görev icra ediyor.
Eğer bu bakanlık e, doğru ve düzgün çalışır ise ne yapar? Şu aradaki dengeyi, çalışan ve çalıştıran arasındaki dengeyi ne yapacaktır? Koruyacaktır. Çalışan ve çalıştıran arasındaki denge korunduğu anda ne ortaya çıkar? İş huzuru ortaya çıkar. İş güvenliği ortaya çıkar. Bakın, iş huzuru ve iş güvenliği e, demek ki çalışma hayatının temelini oluşturur. Eğer siz bu sistemi doğru kurabilirseniz, e, adaletli bir şekilde hareket edebilirseniz hem çalışanlar mutlu hem de çalıştıranlar ne yapar? Mutlu olur. Bu arada e, çok sayıda kaçak e, çalışmaya gelen, gelmek isteyen veya gelen kaçaklar var. İşte e, ben diyor, ben bu işi yapayım da sen bana üç beş kuruş e, ne kadar düşükse, varsayalım ki yüz liraya yevmiyesi çalışacaksa ben diyor hiçbir şey istemem, elli liraya yaparım diyor. Bakın bunlar da, bunlarla mücadeleyi de İçişleri Bakanlığı ile birlikte ne yapar? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapar arkadaşlar. Sigortasız çalışmak e, iyi midir? İyi değildir tabii ki. Sigorta nedir? Sigorta riske karşılık e, yapılabilecek bir dengeyi korumak amacıyla bir takım bedellerin ödenmesi ve fon oluşturulmasıdır. Bakın bu son derece önemli. Kimse, kimse e, sigortadan keşke hiç ihtiyaç duyulmasın da sigortaya para verilsin, sigorta havuzuna para verilsin. E, bu da önemli. Peki, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan, Bakanlığı'nın bağlı ve ilgili kuruluşları da bulunmaktadır. Merkez Teşkilatı vardır, Taşra Teşkilatı vardır, Yurtdışı Teşkilatı vardır. Bakanlığın Merkez Teşkilatı Ankara'da Bakanlık binasında bulunur. Bunun için ana hizmet birimleri, yardımcı hizmet birimleri ve danışma ve denetim birimleri vardır. Bakanlığa baktığınızda Bakanlık Teşkilatı'ndan e, görevleri var. Bakanlık Teşkilatı'nın içinde Çalışma Genel Müdürlüğü var. Bakın e, nedir? E, ana hizmetleri yürüten efendim e, burada bu kanuna göre teşkilat şeması vardır. Eğer bakanlığın sitesine girerseniz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sitesine girerseniz buradan teşkilat yapısını rahatlıkla görebilirsiniz. Bu teşkilat yapısına baktığınızda bu teşkilat yapısı içinde e, demek ki neleri göreceksiniz?
Ana hizmet birimlerini, yardımcı hizmet birimlerini, destek birimlerini, işte e, müsteşarları, işte bakanlığın örgüt yapısını görmüş olacaksınız. Şimdi bakanlığın örgüt yapısında ne var? E, merkez yapının dışında her ilde örgütlenmiş e, bir de e, teşkilatları var. Dolayısıyla bir işiniz düştüğünde ne yapıyorsunuz? En yakın ya da bulunduğunuz ildeki e, bakanlığın ilgili yerine müracaat ediyorsunuz. Yani ilgili e, birimine müracaat ediyorsunuz. Oraya müracaat ederek o müracaatınız e, tamamıyla ana birime ne yapıyor? Aktarılmış oluyor. E, Çalışma ve Sosyal e, Güvenlik Bakanlığı'nın e, bir takım e, genel müdürlüğü var. Çalışma Genel Müdürlüğü var. Yurtdışı Hizmetler Genel Müdürlüğü var. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü var. Efendim Avrupa Birliği Koordinasyon Daire Başkanlığı var. Başkanlığın görevleri var. Bakanlığın danışma ve denetim birimlerinde teftiş kurulları var. İş denetim birimi var. Strateji geliştirme birimi var. Hukuk işleriyle ilgili hukuk müsteşarlığı var. E, gibi e, bakanlığın e, faaliyetleri var. Şimdi bakanlığın e, teşkilat yapısını daha detaylı olarak bundan sonraki dersimizde e, inceleyeceğiz.